MasterChef'te elemenin ardından ikinci kaptanlık yarışı verildi. Mavi takım kaptanı en iyi sütlaçı yapan Merve oldu. Kırmızı takım kaptanı olarak da Sercan'ı seçti. Yeni oluşturulan takımlar eleme potasına girmemek için ve aralarından bir ismi göndermemek için en başarılı tabakları çıkarmak için mücadele edecek. Bu akşam yayınlanacak yeni bölümde yarışmacılar İtalya ve Fransa'dan salata çeşitleri için mücadele edecekler. Şefler karşısında ter döken yarışmacılardan mavi mi yoksa kırmızı takım mı kazanacak? Bu akşam heyecan dolu bir yarış yine izleyenleri bekliyor. Yarışmanın ilk gününden beri performans sergileyemeyen Merve ilginç bir şekilde en iyi sütlaçı yaparak mavi takım kaptanı olarak seçildi. Peki bu akşam Merve kendisinden beklenen performansı sergileyebilecek mi? Bizim tahminlerimize göre bu haftanın ilk takımın oyununu kazanan taraf kırmızı takım olacak. Merve takım oyunlarında da yine başarısız olan isim olacak. Peki sizce hangi takım kazanır? Hangi takımın kazanmasını istersiniz? Merve gerçekten de Mehmet Şef'in torpiliyle mi bugünlere kadar geldi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.